Merhabalar herkese, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bu modeli anlatacağım. Anlatacağım model hem çiçekli yazmaya hem de tek renk yazmaya olan bir model. Çiçekli yazmamda 3 renk kullanmıştım. Şöyle yazmamı da göstereyim. Bu şekilde 3 renk kullandım. Rengarenk, cıvıl cıvıl oldu, çok güzel oldu. Tek renk yazmamda da kendi renginden ve pembe kullandım. Yakından göstereyim şöyle. Çıtı pıtı çok güzel, yeni başlayanların bile yapabileceği çok güzel bir model. Şimdi modelimizi yapmaya geçelim. Şöyle mavili, morlu, turunculu bir yazmam var. Burada modelimi göstereceğim sizlere. Önceden zürafamı yapmıştım. Vakit kaybetmeden şimdi modelimizi yapmaya geçelim. Şimdi modelimizin tabanını beraber yapalım. İpimi koydum. İlk zürafamdan iğnemi geçirip ipimi geri atıyorum ve bir kere doluyorum. İpimin fazlalığını keseyim. Yanına şöyle 3 tane bir zürafa yapalım. Zürafalarımı yaptım. Şimdi modelimizi yapacağımız yere bir zürafa yapıyorum. Bir tane atlayıp diğerine geçiyorum. Biraz büyük bir zürafa oluyor. Yaptığım zürafadan ipimi geri atıp geri dönüyorum. Geri dönerken ipimi sola doğru çekiyorum. Şimdi küçük bir pırpır yapıyorum.
İlk pırpırımızı yaptık. Şimdi pırpırımızın üzerine düğüm atacağız. İpimi geri attım ve bir kere dolayıp ipimi çekiyorum. Bu yaptığım düğüme bir daha batıyorum ve tekrar şöyle biraz daha küçük olacak şekilde bir pırpır yapıyorum. Daha sonra aşağıdaki yaptığım zürafaya inip şurada bir boşluk oluşturarak düğümümü atıyorum. Bu oluşturduğum boşluğun tepesine tekrar bir düğüm atıyorum ve tekrar pırpırımı yapıyorum. Tekrar aşağıya indim. Yukarı düğümümü attım. Üçüncü pırpırımı da oluşturuyorum. Toplamda yukarıda 4 tane pırpır olacak. Daha sonra modelimizi yapmak için yanına bir pırpır daha yapacağız. Dördüncü pırpırımı da yapıyorum. Ve aşağıya iniyorum. Aşağıdaki zürafama inip düğümümü attım. Şimdi tekrar bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın boyutunu ayarladım. Şimdi bunun tepesine tekrar bir pırpır yapacağım. Ve bu yaptığım pırpırın üzerine pırpırlarımı yapıp çiçeğimi oluşturacağım. Şimdi aşağıya iniyorum ve modelimin altını tamamladım. Modelimin arasına 4 tane zürafa bırakıp 3-4 tane, artık siz ne kadar yapmak isterseniz o kadar sayısını belirleyebilirsiniz. Ben şimdi model gösterdiğim için arasındaki kafesi az yapacağım.
kafesimi yapıyorum. 4 tane zürafamı yaptım. Şimdi 5. zürafama kafesimi yapıyorum. İpimi geri attım ve 2 kere doluyorum. Tepesine bir düğüm atmış oldum. Daha sonra yanındaki zürafaya geçip düğümümü atıyorum. Burada böyle bir boşluk oluşturuyorum. Ve ipimi çekerken yazmaya dik olacak şekilde çekiyorum. Zürafalarınızı ve bu şekilde kafeslerinizi yaparken ipinizi bu şekilde dik asılırsanız daha düzgün durur. Tekrar bir daha kafesimizi yapalım. 2 kere doladım ve ipimi yukarı doğru çekiyorum. Bir sonraki zürafama batıp kafesimi tamamlıyorum. Ben modelimin alt kısmını devam ettireyim. Daha sonra çiçeğimizin üstünü yapmak için tekrar geleyim. Evet arkadaşlar, modelimin tabanını ve yapraklarını tamamladım, geldim. Şimdi çiçeğimizi yapmaya geçelim. Mor ipimi iğneme taktım. Şimdi çiçeğimizi yapmak için burada yaptığımız pırpıra, şuradaki pırpıra ipimi sabitliyorum. İpimi geri attım ve bir kere doladım. İpimizi keselim. İpimizi sabitledikten sonra pırpırlarımızı yapmaya başlayalım. Buraya 9 tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımı yaparken eşit boylarda yapmaya dikkat ediyorum. Pırpırlarınız çok büyük olmasın. Eğer pırpırlarınız büyük olursa çiçeğiniz de çok büyük olur.
Evet, pırpırlarımı tamamladım. Tam 9 tane pırpırımı yaptım. Şimdi en son yaptığım pırpırın içine batıp ipimi geri atıyorum ve üzerine bir düğüm atıyorum. Daha sonra modelimi çevirip buradaki yandaki pırpıra geçip pırpırlarımı birleştiriyorum. Bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde yaparak diğer pırpırlarımı da birleştiriyorum. Birleştirirken aradaki zürafayı çok büyük yapmamaya dikkat edin. Evet, pırpırlarımızı birleştirdik. Şimdi ilk yaptığım zürafanın içine minik bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine bir düğüm atıyorum. Ve hemen yanına aynı zürafaya tekrar iniyorum. Bunu yaparken yukarıda bir boşluk oluşturuyorum. Devam edelim. Yanındaki zürafaya geçip bir düğüm oluşturdum. Ve aynı zürafanın içine bir pırpır yaptım. Yaptığım pırpırın tepesine bir düğüm atıyorum. Ve tekrar aynı zürafanın içine geri dönüyorum.
İkinci sinek kanadımı da yaptım. Bu şekilde sinek kanadıyla yukarıdaki zürafaları tamamlıyorum. Diğer zürafama geçtim. Minik bir pırpır yaptım. Yaptığım pırpırın tepesine bir düğüm attım. Ve aynı zürafanın içine geri döndüm. Modelimizi tamamladık. Modelimizin üzerinde toplam 8 tane sinek kanadımız oldu. İlk rengimizi tamamladık. Ben diğer renklerini de tamamlayıp modelimizin son halini göstermek için geliyorum. Modelimin diğer renklerini de tamamladım. Geldim arkadaşlar. Rengarenk, cıvıl cıvıl harika bir model oldu. Videonun başında da dediğim gibi tek renk yazmalara da, çiçekli yazmalara da yapabileceğiniz çok güzel bir model. Yeni başlayanların da yapabileceği kolay bir model. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun.